Bir coşku var içimde bugün, köpür köpür. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Bir coşku var içimde bugün kıpır kıpır Uzak çok uzak bir yerleri Özlüyorum Uzak çok uzak bir yerleri Özlüyorum Çekip kokulu ...kuyaklardan aşarak ...güvercinler ülkesinde dolaşıyor... ...bir çeşme başı Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp... ...mis gibi nane kokular arasında... ...ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar... ...dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kulak kırlarda koşarak... Siz peygamber çiçekleri toplarken, ben çeşme başımda uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde, ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerin, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, düşüyorum. Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, sonsuzluğu düşünüyorum, ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Sonsuzlu sahibi sana ulaşmak istiyorum düşünüyorum düşünüyorum sonsuzlu düşünüyorum ey sonsuzlu. saw TV.